Sevgili dostlarım, çok fazla vaktinizi almayacağım. Birbirinden harika gelişmeler var. Öyle 20-30 dakikada anlatmayacağım. O yüzden sizlerden ricam videoyu beğenip paylaşmanız. Öncelikle hoş geldiniz yüksek frekanslılar. Frekansınızı daha fazla çıkartabilecek 12. jenerasyon yenilikleriyle karşınızdayım. Intel bu sefer sınırları epey bir zorladı. Sürekli soket yapısını değiştirip yeni anakartlar almak durumunda kalmamız dışında bu sefer AMD'yi terletebilecek rekorlar bile geldi dostlarım. O yüzden sözü çok fazla uzatmayacağım. Hazırsanız hemen frekans vermeye başlayalım. Dostlarım, Intel en sonunda donanım kanadında AMD'nin yakalamış olduğu tempoya dur diyecek bir seriyle karşımıza çıkıyor. Hatırlarsanız PCI Express 4.0 desteğiyle geçtiğimiz senelerde Intel'e sen hala eski jenerasyonda devam et diyen AMD rekabeti kızıştırmıştı. Bunun en basit örneğini giriş ve orta segment işlemcilerde görmüştük. Artık daha çok çekirdekli ve izlek sayılı Intel işlemcilerle karşılaşıyoruz. Hala fabrikasyon sürecinde AMD dünya lideri olsa da Z6090 chipsetli anakartlarla birlikte PCI Express 5.0 desteğini sunan Intel şu anda en güncel anakartlı sistemlerin ve daha yüksek performansın lideri olabilir. Dostlarım, neden derseniz biraz açmak isterim. Daha yüksek band genişliğiyle PCI Express 5.0'da yeni nesil kartlarla beraberinde gelecek özelliklerle performans açısından kazançlar sağlayabiliriz. Ayrıca DDR5 6400 MHz yüksek frekans hızlarla birlikte bu anakartlarla sınırları zorlayabilirsiniz. Onu geçtim, yine yüksek hızlı USB girişlerde bu anakartlarda mevcut. Gen 5 M.2 SSD ile GPU kanadında olduğu gibi iki kat band genişliğiyle saniyede 10 GB ve üzeri hızları sunabilecek SSD'lerle karşılaşabilirsiniz. Tabi bu en yüksek hızları sunabilecek potansiyeli 17 faz VRM tasarımlı üst segment anakartlarda görebileceğiz. Faz tasarımları değişebilir. Daha uygun fiyatlı kartlar biraz kırpılmış olarak gelecek diyebilirim. MSI'nin bazı anakartlarında hala DDR4 kullandığını da ekleyelim. En yüksek segment anakartlarla aralarında 500 Euro fark var. Kısaca 12. jenerasyonda zirveye oynayabilirsiniz. Tabi fiyat noktasında ülkemizde ne olur yakından takip edeceğim. Önce DDR5 avantajlarını bir saymak isterim. XMP 3.0 ile daha fazla profil olacak. Tekrar yazılabilir XMP profili sayesinde dilediğinizi seçebileceksiniz. 3 adet genel, 2 adet de yazılabilir profille toplamda 5 adet seçenek var. Ayrıca isim de atayabiliyorsunuz. Voltaj kontrolü kısmında da nasıl bir performans yakalayacağız ben de merak ediyorum. Daha yüksek hızlar ve band genişliği, daha düşük güç tüketimi, daha iyi güç yönetimi ve verim.
Düşük gecikme ve yüksek kapasite. Bir kere işlem gücü gerektiren programlarda çok ciddi performans artışı yakalayacaksınız. Bunu baştan eklemek istiyorum. 12. jenerasyonla birlikte elde edeceğimiz yeniliklerin başında yeni ön bellek mimarisi yer alıyor. 30 MB'a kadar akıllı bellekle daha yüksek kapasite bellek, daha düşük gecikme, daha hızlı oyun yüklenmesi ve akıcı kare saniye oranları. Bakın bu kısım özellikle oyuncuları da çok ilgilendiriyor. Detaylara baktığımızda özellikle L2 ön bellekte iyileştirme olduğunu söyleyebilirim. Derin öğrenme gibi iyileştirmeler de mevcut. Bu hibrit mimaride performans ve verimlilik çekirdekleri görev alacak. Tek bir işlemci hücresinde aslında iki farklı mikro mimari yer alacak. P ve E-Core tek çekirdek ve çoklu işlemde yük durumuna göre performans iyileştirmeleri barındırıyor. Windows 11 ile birlikte Intel iş parçacığı yönetiminde hibrit mimariyle performans kazancı da sağlayabilir. Şimdi ekrana vereceğim tabloda 12900K işlemci ile Ryzen 5950X kıyaslaması mevcut. Çok enteresan bir şekilde bazı oyunlarda %20 %31 performans farkı söz konusu. Aslında hiç de yabana atılacak gibi durmuyor. Ciddi anlamda Intel'in tek çekirdekte performansı arttırdığını söyleyebiliriz. AMD son dönemlerde tek çekirdek mevzusunu aşsa da Intel'le arayı kapatması zorlaşıyor. Böylece oyunların yine kralı aslında şimdiden 12900K gibi gözükmekte. Ayrıca 11900K'ya göre güç kısmında daha iyi ve daha fazla performans sunuyor. Ekrandaki listede K ve KF rakamlı modeller var. KF'lerde dahili GPU'ya yer vermemişler. O yüzden fiyat daha düşük. Tabi çarpan kilit de açık gözüküyor. Yalnız i5 işlemcide 10 çekirdek görmek ve 16 izlekle karşılaşmak beni harbiden çok şaşırttı. En tepe işlemci ise 16 çekirdek. Ryzen 5'lerde de artık görür müyüz bilemem. Tabi Intel'in çekirdek kategorizasyonuna iyi bakın. Aynı zamanda ekranda 11900K ile arasında ortalama %20'lik bir FPS artışı söz konusu. Tabi pratikte gündelik kullanıcı bunun farkını nasıl görür bilemem. Ayrıca yeni overclock kontrol özellikleri de var. Aslında sınırları daha da fazla zorlayabileceksiniz. Ayrıca yine işlem bazlı programlarda %47'ye varan bir performans farkından söz ediyorlar. Anlayacağınız tek çekirdekte önceki jenerasyon karşısında %28'lik bir artış söz konusu. Yeni çekirdek tasarımı ve senelerdir süren Intel'in 14++ muhabbetinden sonra artık insanlar daha iyi sonuçlara kavuşabilecek. Intel sadece hücreyi küçültüp yeni işlemci diye piyasaya mı sürdü? Böyle muhabbetler de dönmekte. 5.2 GHz turbo hızlar bir kenara, şimdi işlemcinin nasıl bir kutuda satışa çıktığına bakalım dostlarım. Harbiden çok şık ve derin bir paketleme anlayışı var. Altın kaplama petek tasarımı hoşuma gitti. Yalnız Twitter'da bir kullanıcı yeni seri için fan tasarımı paylaşmış. Harbiden epey estetik duruyorlar. Ne kadar doğru yakında zaten belli olur. Fakat pek ihtimal vermiyorum. Aynı zamanda 5.3 GHz tüm çekirdekler rahatlıkla overclock edilebilse de güç tüketimi 400 Watt'a kadar fırlamış.
Aslında TDP değeri noktasında çok büyük bir değişikliğe rastlamıyoruz. İşin en bomba kısmı dostlar, 6.8 GHz hızlara kadar overclock yapıldı ve dünya rekoru kırıldı. Tek ve çoklu çekirdekte inanılmaz bir artış söz konusu. Tablolara geçtiğimizde Windows uygulama performansında %15'lik bir artıştan bahsediliyor. Ana akım uygulamalarda %19, ofis işlerinde ise %15. Fotoğraf düzenlemede %36, video işlemede ise %32. Aynı zamanda %100'e varan daha hızlı çoklu kare render. Mount and Blade oyununda %19 daha yüksek FPS almış. İşin güzel yanı OBS'de aynı anda yayın yaparken %84 daha iyi verim sunması diyebilirim. Aslında burada çoklu işlem potansiyelindeki değişimi yakından da görmek isterim. Ek olarak CPU-Z Benchmark programında tek çekirdekte Ryzen 9'u stokta bayağı bir fark atarak geçiyoruz. Ayrıca i7 işlemci bile tek çekirdekte çok daha iyi. Fakat çoklu çekirdekte ise hemen yakasındayız. Bu da aslında şunu gösteriyor: Zen mimarili AMD işlemciler çoklu işlemde gayet iyiler. Gelelim bir başka yeni bombaya. Intel'in ekran kartı kanadında daha düşük fiyata verimli ve yüksek overclock potansiyeli ekran kartları karşımıza çıkabilir. 16 GB bellekli ışın izleme teknolojisiyle donatılmış, ölçekleme teknolojilerinde daha iyi performans derken DG512 modelinde teknik verilere baktığımızda işleme biriminde 6700 XT'den %40 daha fazla performans farkı söz konusu. 3070'ten ise %9 daha az olduğunu görebiliyorum. Aslında iki kartla bayağı bir rekabet edebilecek potansiyelde. Ekstradan iyi bir haberim var dostlarım, daha fazla giriş seviyesi ekran kartı modeli gelebilir. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince özellikle Intel kanadı haberleri aktarmaya çalıştım. AMD noktasında da güzel gelişmeler var. Onları da bir sonraki videoda aktarmak istiyorum. Umarım kısa kesim bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.